Arkadaşlar merhaba. Bugün sandık açılımı yapacağız. Markette iki tane özel teklif var ve bu benim için gerçekten uygun. Şu anda altmış bir tane elmasım var. Markette otuz beş lira karşılığında şöyle bir e, P S G hafta sonu teklifi var. Bunu satın alacağım. E, arkasından da dört tane mega kutuyu açacağım. En azından yıldız güçlerim ve e, yeni gelen aksesuarları kazanmış olabilirim. E, tabii ki sandık açılımlarının sandıklarını almadan önce buraya bir oyun gemisi yazalım. Ve oyun gemisi destekleniyor artık. Şuradan özel teklifi satın aldık. Hazırsınız dedi. Buradan Max'i, Max diyorum. E, Jack'i maxlarsam en azından diğer dört tane mega kutudan e, onun da gadget'ını arayabiliriz. Tabii ki yapabilirsek. Bu arada kanala abone değilseniz de abone olup bildirimleri açmayı unutmazsınız. Ve bu videoyu da like atarsanız şu kardeşinizi sevindirmiş olursunuz. Jackie geldi, güzel. Jackie'yi ma- maxladık. Sözümü yarıda kesti. İkinci kez bir daha paket geldi arkadaşlar. yetmiş lira karşılığında bu sefer dört mega kutu, yüz yetmiş taş, bin yedi yüz altı ki şu anda maxladık. Ve kendisi dokuz level oldu. Yıldız gücü özelliği şu anda aktif hale geldi. Vay! Aksesuarlar gelmiş iki tane. Bunları alırım ki ben. Dur ama almadan önce bir kutuları bir kovalayalım. Belki kutuların içerisinden çıkar. Bedavaya almamış oluruz. Ver kardeşim bunu da. İlk kutu fıs. Yapma kardeşim be. Yapma be dostum be. Bir yıldız gücü patlat. Ayıptır. Altın güzel geliyor derken ya yıldız gücü ya da gadget geldi şu anda son kutudan. Yıldız gücü geldi. Mortis'in e, ruh toplayıcı ismindeki yıldız gücü geldi ama sarmal yılan her zaman için kraldır diyeyim daha doğrusu. Şunun gadget'ını alalım. Nice. Ve şunun gadget'ını alalım. Bu da nice. Arkadaşlar Zülfikar'a bağlandık. Yanımda şu anda kendisi Rosa'yı aldı. Bolluk ve kıtlık haritasında oynayacağız. Haritaya ekstra bir şey getirmişler. Onu da zaten biliyorsunuzdur. Robot geldi. Kankam hoş geldin bu arada.
Hoş bulduk tekrar.
Şimdi yakıp yıkacağız ortalığı diye düşünüyorum. Ortada bayağı var kanka. Girilir mi girilir ya.
Ortaya almış. Bekleyelim biraz. Bekleyelim bunlar bir birbirlerini yesinler. Derken tam direkt vurduk zaten.
Bak soldaki Jesse'yi görüyor musun? Neyse şu ikiliyi alalım ya. <laughs> Hiç ortada şans.
Robot alalım mı?
He? Alalım ya robotu. Buradan var ya alırız ya. Aşağıdan dolandırırız biz bunu. üç beş tane oluyor. Gerçi kimi takımın böyle çok fazla enerjisi oluyor.
Ya robot bir fazla enerji, enerji bir takıma giderse alabiliyorsun da çok zor oluyor.
Ha, dur bakalım şimdi ortada bayağı adam var kanka.
Ortayı yok etmişler.
Aha aha aha.
Ha, Emre robot aldı.
Aha aha. Sağdan da takım geliyor kanka. Sekizlikler geliyor. Aha bunun biri var lan.
Sekizlik onlar ay ay onlar.
Oy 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 oy.
Öldünüz beyefendi, çıkabilirsiniz. Sonraki oyunu oynayabilirsiniz.
Ya bir dakika. Taze burayı lan.
He, gadget'dan tamamla orayı.
Yavaştan.
Aa, bir takım kaldı.
Ay değil mi Darel ya?
Ya abi şu Daryl'lardan artık usandım ya. Robot kimde kalacak acaba, çok merak ediyorum.
Şurayı birleştireceğim. Şurayı birleştireceğim.
<laughs> Aa, robot bizde.
Ha, ro- Eğer robotu alırsak bunlar bizi saldırır.
Ve Shelly var ya.
Altı saat.
Robot zaten bizdeydi ama ya.
Bir dakika oldu.
Belliydi yani. Ben adamları oynuyorum kanka.
Ben Eli'ye de aldım. Şeyle kaçsın. Ay da da ya al işte. Ya bak bak tek ediyor robot.
Ya var ya, şu takıma bakar mısın ya?
Yok, yok.
Robot da arkamızdan çıktı ama ya. Soldan yukarı çıksaydık acaba robottan kaçabilir miydik? Girelim mi, ne yapalım?
Biz gel- Ben bu sefer geleceğim. Beni durdurursun.
Ben destekliyorum seni.
Sandığa vurmaya başlayacak. Şunu bir şey yaptı. Şunu ve
Gel lan buraya. Siz bir çıkın. Aa, robota bak, dibimizden çıktı be.
aha şey yapmayalım robot.
İçeride bir bibik var, bibik var.
Robot gel buraya. Hadi. Bibik burada. Seni itti ya.
E, bibik seni itti.
Robot
Tamam biz
robotu kaptım ben. Alalım biz alalım robotu.
Tamam biz robotu aldık ya. Çok riskli bir hamleydi ama aldık.
Almasaydık diye kaptırsaydık çok zorlanırdık ya.
Neredesiniz lan?
Burada yukarıda yukarıdalar.
Nereye gittiniz?
Yine der.
Bu bu robotu alalım mı robotu?
Alalım alalım alalım. Aşağı doğru gidelim yine.
Of. Yok oldu lan. Anlık olarak yok oldu ha.
Ya.
Tamam gel bakalım hocam. Kanka şuradaki ne?
Ama bir sıkıntımız var. Eğer bir tane şeyle bizi bir ulti gücüne sokarsa ölürüz.
Kim? Jackie mi?
Hani şeyle şeyle. Bir tane şeyle çek gelirse. Geçelim.
Aa, bunu da aldık.
Alalım alalım. Galiba o şeyli yok. Tamam da öldü.
Oh! Hocam on altı tanemiz var. Sen önden git var ya, kralı durduramaz bizi. Kralı kralı. Komple. Hadi yiyin birbirinizi.
Ben şu hattı tamamlayayım. Bir tane boşluk kaldı yine. Sen öl ya.
Sen bir öl ya. Sen çok yaşadın.
Hakikaten.
Hocam ben iş bitirmeye gidiyorum.
Tamam. Gel ha.
Lan diğer takım nerede?
Aşağıda dur dur dur.
Aşağıdalar.
Ben ona bir şey öğrettim.
Abi leş kargasısınız be. Vallahi billahi.
Olma.
Ölün lan.
Bir şey ben sana.
yirmi yedi tane saygınız olsun.
Onun yıldız gücü
Bu hesabımda ilk böyle düşük level olan başka hangi karakter var? Ya şu neymiş oğlum, önümdeki şeye takıldım şu an.
Jackie var. Jackie var.
Oy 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 Frank. Frank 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 Frank. Öleceğim ya. Abi geri.
Jackie geldi ve öldüm ben. Adam ben. Adam iyi kaçtı.
Aman aman.
<laughs> İyi kaçtı adam. Harbiden helal olsun.
Dalmaya gittim ki.
Ben aşağı doğru kaçar zannettim. Sola doğru kaçması mantıklı bir hamleydi.
Öyle kanka.
Lan çok az canı kaldı be. Ya var ya, bir takım daha elendi orada, gördün mü? Al onu al, bekletme bekletme. Geliyor ulti.
Ay.
Of, ucundan. <laughs> Vallahi billahi. O bir taneyle var ya, artistik yapıyor ya.
Neyse tutmadı.
Ah, öldünüz.
Ya bir yakalasam hepsini öldüreceğim ya. Paraları boş yapma. Colt demişsin be.
Hocam şuradaki
Robot da yine. Ya ben şunu,
ben robotu çektim üzerime.
ben şu Frank'in bir aklını aldım.
Lan var ya. Bunun da dört tanesi varmış ya. Robotu sağ aldı ki üzerine Keko. Aha, ultisi de var kanki onun. Çok öldüm lan bu el.
Evet ya. Aha. Aha.
Aha aha aha. Üf, suratına patlattı ultiyi.
Aa, Frank doğdu.
Kanka Frank doğdu. Aynı zamanda Colt tek gibi.
Şunu bir keselim ya.
Bu takım bir elensin ya.
Bu lazım da. İyi. Tara doğacak, Tara doğacak. Doğdu.
Allah'ım ya Rabbim be.
Allah kahretsin. Ya cidden mi ya? Kes abi kes.
Kestim de. Hocam şunlar var ya. İlallah gibi de baksana.
Hadi kes.
Uaa, dört.
Hadi.
Lan adamın üzerine gidiyor ya.
Bekle bekle. Ay.
Enerjiler sende. Ve robot onda. Bırak robot gitsin ona kanka.
Robotu süper alacağım.
Shelly'yi bekliyor. Shelly'yi bekliyor.
Robotu süper alacağım. Ay geldi.
üç, iki, bir ve sıfır.
Ya onun içine yürüdüm. Aman.
Ölün lan. Oğlum nereden maç çevirdik be.
Ya. Hakikaten ya.
Hiç beklemiyordum. Harbiden hiç beklemiyordum yani.
Güzel
Güzel de eline sağlık.
Bak portal gözüm olacak. Oy. Bir tane bile alamadım. Tamam.
Gel lan buraya.
Cidden. Aa diğeri de gel.
Arkamdan adam geliyor. <laughs> Ya var ya. Sen de git onu öldür. Adi herif. Oğlum sen niye geldin bana salça oldun ki, değil mi?
Yani bir de ulti atıyor. Yeter ya.
Bak gene gitti ya. Ulan var ya. <laughs> Ulan kimin ipi kimin elinde belli değil ya.
Fazla dibe giremiyorum ki. İki atıyor.
Tamam böyle iyiyiz ya. Birazcık takılalım burada. En azından bir ta o, o ölseydi var ya bir takım elenmişti ha, biliyorsun değil mi?
Tabii.
Öne atsana kanka gadget'ı.
Aynen.
Şu bölüme.
Bir tane kaldı. Şu sola mı? Buraya.
Zaten başka ne işe yarayacak ha? Başka ne işe yarayacak? Şurayla işte orayla o bağlantıyı korusun ha. Ah tamam. Leon.
Ay.
Robot kimdi acaba? Dur bakalım, gel en geriye kadar gidelim ya.
Solda da. Solda da. Aa adamlar robot diyor.
Geldi mi robot bize?
O, o yedilikler. Dönsek mi ne yapsak?
Ha, hocam ne yapabiliriz ki? Yani saygımız olsun ya. <laughs> Vallahi billahi. <laughs> Hocam eğer robotu onların peşine bırakırsak var ya, bırakmazlar ki. Akıllıca.
Bırakmaz.
Mantıklı.
Geldiğimizi bulduğumda bekliyor ya.
Ben ortadakilerini gitmeyeceğim. Şunların ikisini alacağım.
Cılar da çok sıkıntı ya. Ortaya salça oldu.
Hop iki tane var kanka.
Kanka bak şimdi ne olacak.
Uf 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 uf. Ne diyorsun ya?
Şu Barley'i alabilir miyiz? Alamayız.
Alamayız.
Ama robotu alabiliriz.
<laughs> Aha.
Ha klonu.
Klonmuş lan o. Aa, klon robotu çekiyor.
Dedim. Klon her şey tek.
Bak Barley'e bak. Baba Yiğit ya. Baba Yiğit ya.
Nasıl salça oluyor ya?
Tamam onlara bir arkadan bir takım döşenir büyük bir ihtimal ya.
Bu kadar.
Tamam bu bağlantıyı kurmak iyi ya. Barley birisi döşenebilir mi Barley'e? Tamam bu bağlantı çok iyi oldu.
Al sana bağlantı oluşturdum.
Mükemmel.
Da burayı tuttuk ya.
Lan şuna bak, beş takım var. Barley ortada ve kimse ona salça olmuyor, görüyor musun?
Hakikaten ya. Ve bir Mortis olacak şu. Üf, bak bak bak. Yaklaştıkça yaklaşıyor ya.
Adım adım geliyor. Heh heh heh.
Ne oldu? Gel buraya şimdi sen. Gel gel.
Allah'ın cezası seni.
Allah Allah.
Sır.
Allah abi Barley oldular. Burada bir yerde devam. Ha burada. Yakaladım onu.
Ben de yukarıdaki boğu yakaladım.
Aa, Ali. Aa dokuz takım var. Dur dur dur.
Hocam bunu hemen hızlı bir şekilde alabiliriz ya sanki.
Bak o, onun sonunda takım var. dokuz takım var orada. Geri indirelim. Bir kolay.
Adam man. Adam man. Neler yaptın ya? Bibik dokuzluk muydu kanka?
Bir şey yapmıyorum fazla. Bir bir dokuzluk. Bir indirebilir. Ben tazelerim.
Adam ben.
Abi burada değer abi. Ona git. Abi yalnız bu kadar alana bu kadar takım. Fazla değil mi?
Şu takımın bir tanesini eledim ben kanka.
Ben de şuna eğileyim.
Al bakayım çocuğum.
Sen geç.
Al bakayım çocuğum, bunun ultisi vardı. Atamadı ultisini de zaten. Al oğlum, tamam, hadi bakalım evinize siz.
Ha, sen de.
Üzerimizdeki yirmi... Ulan ne kadar çok enerji topluyoruz ya. He, yirmi k. Lan hiç ortaya girmeye gerek yok. Bak şuradaki ikiliyi de aldık mı var ya. Bak bir de orada C şey e, Shelly var.
Şu, şu arkadaşı bulmadım ha.
Al sana beş tane. Dur geliyorum ben kanka. Gel, nerede o?
Çalıya girdi. Çalıya girdi. Dikkatli olalım. Çalıya girdi. Abi şu
Aa, yukarı doğru çıkıyor, tamam. Dur sen gitme, sana bir ulti yapıştırabilir. Buradan bir yerden doğ.
o adam ölmüş bunun ha.
Aha doğdu.
Tik mi?
Tikmiş la bunun badisi. Bak özgüven geldi.
Dedim la bu kadar. Hiç, hiç acımadım. Geber. Ay bak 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 bak.
O attın ama var ya öldürüyordu biliyor musun? Neyse bir takım eledik en azından. Kanka gene şuradan bir bağlantı kursana.
Şu, bekle şuraya geçmem lazım. Buraya bir kurdum birazdan.
Bir tane aşağı doğru kur böyle. Ha, sen yakalandın.
Ya şuraya da kurmam lazım ya. Selam.
Aleykümselam, hoş geldin.
Sen değil.
<laughs> Bak Keko'ya bak ya.
Sen değil alalım.
Allah'ım ya Rabbim. Ay bu neymiş? Neyse senin on üç tane onu. Oğlum bir anda lap diye çıktılar ha. Ölüyordu az kalsın da. Kaç taneleri vardı göremedim ya.
Diyedir.
Ölecek ha.
Ne yapıyor ya?
<laughs> Ölecek ha.
Vallahi ölecek. Vallahi ölecek.
Keko'ya bak, yedi taneleri var kanka. Tamam ben onları şimdi bir ortaya ifşa doğru çıkartırım.
<laughs> Ne yapıyor ya? Daha iyi. Daha yedilik takım. Bak böyle. Böyle öyle. Ha.
Ay seni geri attı, gördün mü?
Evet beni gel.
Adam gadget'ını kullandı.
Şimdi.
Hocam selamünaleyküm.
Hop.
Bir arkadaşa bakıp çıkacaktık. Oğlum yirmi bir tane ne oldu be?
Oğlum ama.
Yazık lan adamlara. Şu an var ya saygısızca ateş ediyor ya.
Falan değil.
Saygısızca.
Geber.
Vallahi saygısızca ateş ediyor. Yani saat gitsin ama on tanesi var kanka. Gene de yapması lazım. Tamam çıkış diyeceğim kanki. altı yüz altı kupaya kadar çıktık. Toplamda bir elli küsür kupa kastık galiba. kırk beş kupa kasmışız. Gayet elverişli ve başarılı bir bölüm oldu. dört tane sandığım oldu. Bu sandıklarımı da açıyorum şu anda. Hiçbir şey çıkmadı. Hiçbir şey çıkmadı. Ve hiçbir şey çıkmadı. Vermiyor. Gadget de vermiyor. Yıldız gücü de vermiyor. Benim yıldız güçlerine ve gadgetlere ihtiyacım var ama vermiyor maalesef.
E, benim daha çok altına ihtiyacım var.
Benim de gadgetlere ihtiyacım var ya. Gadget ve yıldız güçlerine ihtiyacım var. E, eline sağlık, teşekkür ediyorum kankim benim.
Eyvallah abi. Teşekkür ederim ben de.
Videoyu beğenmeyi ve e, kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmazsınız arkadaşlar. Bir sonraki oyun videosunda görüşene kadar hoşça kalın ve bay bay.